Evrenin en büyük korku kaynağı hayal ürünü yaratıklar değil, kozmik ölçekte işleyen dev fizik kurallarıdır. Bu kurallar insan zihninin kavrayabileceğinden çok daha geniş bir alanı kapsar. Evrendeki kozmik boşluklar bilinen en ürkütücü yapılardan biridir. Kozmik boşluklar galaksilerin bile bulunmadığı devasa hacimli bölgelerdir. Bu bölgelerin çapı milyarlarca ışık yılına ulaşabilir. İçlerinde yıldız yok, gezegen yok ve ışık yayan hiçbir madde bulunmaz. Bilim insanları bu boşlukların evrenin genişlemesi sırasında madde dağılımının düzensizliğinden kaynaklandığını düşünmektedir. Kozmik boşlukların en ünlülerinden biri Eridanus boşluğu olarak adlandırılır. Bu boşlukta evrenin beklenen madde yoğunluğundan çok daha az madde bulunmuştur. Bu durum bilim insanlarını şaşırtmış ve bu boş bölgenin geçmişte büyük ölçekli bir kozmik olay tarafından etkilenmiş olabileceğini düşündürmüştür. Kozmik boşluklarda hiçbir şeyin bulunmaması onların rastgele olmadığı anlamına gelmez. Aksine bu bölgelerdeki madde yoğunluğunun azlığı evrenin büyük ölçekli yapısının bir sonucudur. Evrendeki madde ipliksi yapılara yerleşirken bu ipliklerin arasında dev boşluklar oluşmuştur. Bu yapı kozmik ağ olarak bilinir ve evrenin en büyük mimarisidir. Kozmik ağın parlak bölümleri galaksi kümelerinden oluşurken karanlık bölgeleri kozmik boşluklardır. Evrenin bu dev yapısı insan ölçeğiyle karşılaştırıldığında akıl almaz boyutlardadır. Galaksiler bile bu dev ağın küçük düğümleri gibi görünür. Kozmik boşlukların bilimsel olarak ürkütücü olmasının nedeni tamamen sessiz olmalarıdır. Bu bölgelerde ışık bile çoğu zaman milyarlarca yıl boyunca bir yapıya çarpmaz. Çünkü çarpacak hiçbir şey yoktur. Eğer bir yıldız veya gezegen bu bölgeye düşseydi, etkileşime gireceği hiçbir gök cismi bulunmadığından tamamen yalnız kalırdı. Bu yalnızlık fiziksel olduğu kadar varoluşsal bir korku kaynağıdır. Çünkü evrenin büyük bölümünün bu şekilde boş olduğu gerçeği, insanın evrendeki yerini düşündüğünde ürpertici bir anlam taşır. Kozmik korkunun diğer bir kaynağı ise evrendeki karanlık madde ve karanlık enerjidir. Karanlık madde evrendeki toplam maddenin çoğunu oluşturur ancak ışıkla etkileşime girmez. Gözle görülemez, elle tutulamaz ve doğrudan ölçülemez. Sadece yerçekimsel etkileri üzerinden varlığı anlaşılır. Evrendeki galaksilerin dönme hızları karanlık madde olmadan açıklanamaz. Yani evrenin büyük bir kısmı aslında görünmeyen kırk yıldır tam olarak anlaşılamayan bir madde tarafından şekillendirilmektedir. Karanlık madde bilimin henüz çözemediği en büyük gizemlerden biri olduğu için kozmik korkunun temel unsurlarından biridir. Karanlık enerji ise evrenin genişlemesini hızlandıran bilinmeyen bir güçtür. Bilim insanları evrenin genişlemesinin zamanla yavaşlaması gerektiğini düşünürken ölçümler evrenin hızlanarak genişlediğini göstermiştir. Bu durum karanlık enerji kavramını zorunlu kılmıştır. Karanlık enerji evrendeki enerji yoğunluğunun çoğunu oluşturur. Kara delikler evrendeki en aşırı fiziksel yapılardan biridir ve kozmik korkunun en güçlü bilimsel kaynaklarından biri haline gelmiştir. Kara deliklerin en temel özelliği olay ufku adı verilen bir sınırın bulunmasıdır. Bir cisim olay ufkunu geçtiğinde ışık dahi geri dönemez.
Işığın bile kaçamadığı bir yerçekimi alanı insan zihninin kavrayamayacağı kadar güçlüdür. Bu nedenle kara delikler bilimsel gerçeklikleriyle bile büyük bir ürperti yaratır. Kara deliklerin oluşumu büyük kütleli yıldızların çekirdeklerinin çökmesiyle meydana gelir. Çöküş sırasında madde sıkışır, atomlar parçalanır ve sonunda tüm kütle tekillik adı verilen sonsuz yoğunluklu bir noktada toplanır. Tekillik fizik yasalarının bilindiği şekliyle işlemediği bir bölgedir. Fiziğin bu noktada tanımlanamaması kara delikleri hem bilimsel hem de felsefi bir bilinmezlik haline getirir. İnsan zihninin sınırlarının ötesinde olan bu bölge, kozmik korkunun bilimsel temelini oluşturur. Kara deliklerin çevresinde bulunan yığılma diskleri çok yüksek sıcaklıklarda ışınım yayar. Maddenin kara deliğe düşmeden önce sürtünmeyle ısınması, X ışınları ve gama ışınları gibi yüksek enerjili ışımaların ortaya çıkmasına neden olur. Bu ışımalar insan bedenine ve tüm canlı yapılara zarar verebilecek kadar güçlüdür. Yığılma disklerindeki bu ışımalar bazı kara deliklerin gözlemlenebilmesini sağlar. Kara deliğin kendisi görünmese de çevresindeki ışınımlar kara deliklerin varlığını dolaylı olarak ortaya çıkarır. Bazı kara deliklerin çevresinde jet adı verilen ışık hızına yakın hızlarda fırlayan parçacık akımları bulunur. Bu jetler galaksi ölçeğinde bile etkili olabilecek kadar güçlüdür. Maddenin manyetik alanlarla yönlendirilerek uzaya püskürtülmesi evrendeki en enerjik olaylardan biridir. Bu jetlerin yaydığı radyasyon bir gezegenin yakınından geçseydi atmosferi yok edebilecek güçte olurdu. Kara delik jetleri galaksi oluşumunu ve gaz dağılımını bile etkileyebilir. Kara deliklerin yarattığı kozmik ürpertinin bir başka nedeni zamanın davranışıdır. Kara deliğe yaklaşan bir gözlemci için zaman yavaşlar. Dışarıdaki bir gözlemci kara deliğe düşen cismi olay ufkunda donmuş gibi görür. Zamanın akışının yerçekimi tarafından şekillendirilebilmesi, insan deneyiminin tamamen dışında bir fiziksel gerçektir. Bu durum kozmik korkunun kaynağını bilimsel temelde daha da güçlendirir. Kara delikler tek kozmik korku kaynağı değildir. Evrende bulunan gamma ışını patlamaları bilinen en ölümcül kozmik olaylardan biridir. Gamma ışını patlamaları büyük yıldızların çöküşü sırasında veya nötron yıldızlarının birleşmesiyle oluşur. Bu patlamalar birkaç saniye içinde Güneşin milyonlarca yıllık enerji üretimini serbest bırakabilir. Yakın bir gamma ışını patlaması dünyaya yönelmiş olsaydı, atmosferin büyük kısmını yok edebilir ve yaşamı sona erdirebilirdi. Bu olayların uzak galaksilerde gerçekleşiyor olması bile evrenin ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterir. Evrende bulunan kozmik ışınlar da büyük bir risk oluşturur. Kozmik ışınlar uzayda ışık hızına yakın hızlarda hareket eden protonlar ve atom çekirdekleridir. Bu parçacıklar canlı hücrelere çarptığında D N A yapısını bozabilir ve biyolojik sistemlere zarar verebilir. Dünya atmosferi ve manyetik alanı bizi bu ışınlardan korur. Ancak atmosferin dışında kozmik ışın yoğunluğu çok daha fazladır.
Uzay yolculuklarının uzun dönemdeki en büyük bilimsel zorluklarından biri, kozmik ışınların insan sağlığı üzerindeki etkisidir. Kozmik korkunun bir diğer bilimsel unsuru, evrendeki ultra büyük ölçekli yapılar ve bunlara bağlı yerçekimsel devinimlerdir. Evrende galaksi kümeleri, süper kümeler ve dev kozmik yapılar birbirleriyle yerçekimi etkisi altında hareket eder. Bu yapıların hareketi o kadar büyüktür ki bir insanın ölçeğiyle kıyaslanması imkansız hale gelir. Evrendeki bazı süper kümeler birbirlerine saniyede binlerce kilometre hızla yaklaşabilir veya uzaklaşabilir. Bu hızlar uzayda sürekli bir gerilim ve devinim olduğunu gösterir. Evrenin statik bir yapı değil, dinamik bir alan olduğu gerçeği, kozmik korkunun bilimsel bir parçasıdır. Evrenin genişlemesinin hızlanması da kozmik korkunun bilimsel yönlerinden biridir. Karanlık enerji evrenin her yerinde bulunur ve uzay dokusunun genişlemesini hızlandırır. Uzay genişledikçe galaksiler birbirinden uzaklaşır, gelecekte görüş alanımızdaki galaksiler birer birer kaybolacaktır. Uzak galaksiler, bizden ışık hızından daha hızlı bir hızla uzaklaştığı için ışıkları asla bize ulaşmayacaktır. Gelecekte evren çok daha karanlık bir yer haline gelecektir. Bu fiziksel gerçek insanlığın evrendeki yerini sorgulamasına neden olur. Boşluk karanlık madde, karanlık enerji kara delikler, gamma ışını patlamaları, kozmik ışınlar ve evrenin hızla genişleyen yapısı bilimsel olarak açıklanabilir. Ancak bu açıklamalar insan zihni için ürkütücü bir sonuç doğurur. Evren insan yaşamı için tasarlanmış bir yer değildir. Aksine evrenin büyük çoğunluğu ölümcül, soğuk, karanlık ve ulaşılamazdır. Kozmik korku işte bu bilimsel gerçeklikten doğar. Evreni anlamaya başladıkça insanlığın ne kadar küçük ve savunmasız olduğunu fark ederiz. Bu farkındalık bilimsel bir kanıttır ve kozmik korkunun temelidir. Evrenin geleceği kozmik korkunun en derin bilimsel temalarından biridir. Çünkü evrenin nihai kaderi tamamen fizik yasaları tarafından belirlenir ve bu yasalar yaşamın sonsuzluğunu değil, kaçınılmaz bir sonu işaret eder. Evrenin nasıl sona ereceğine dair üç büyük bilimsel senaryo bulunmaktadır. Bunlar büyük donma, büyük yırtılma ve büyük çöküş olarak adlandırılır. Her bir senaryo, evrenin geleceğini belirleyen farklı fiziksel süreçlere dayanır ve hepsi bilimsel gerçekliğe sahiptir. İlk senaryo olan büyük donma evrenin karanlık enerji etkisiyle sonsuza kadar genişlemeye devam edeceğini öngörür. Uzay genişledikçe galaksiler birbirinden uzaklaşır, yıldızlar yavaşça söner ve evren giderek daha soğuk, daha karanlık bir hale gelir. Milyarlarca yıl sonra tüm yıldızlar enerji üretmeyi bırakır. Beyaz cüceler soğur. Nötron yıldızları ışımayı keser, kara delikler bile yavaşça enerji kaybeder. Evrenin sıcaklığı sıfırın mutlak yakınlarına düşer ve tüm fiziksel süreçler durma noktasına gelir. Bu senaryo, evrenin uzun vadede tamamen karanlık, boş ve hareketsiz bir yapıya dönüşeceğini gösterir. Büyük donma yaşam için en soğuk, karanlık ve kaçınılmaz sonu temsil eder. İkinci senaryo büyük yırtılmadır. Bu senaryoda karanlık enerji zamanla güçlenerek uzay dokusunu giderek daha hızlı bir şekilde genişletir.
Bu genişleme galaksilerin birbirinden kopmasına yol açar. Daha sonra galaksilerin içindeki yıldız sistemleri birbirinden ayrılır. Genişleme daha da hızlandığında gezegenler yıldızların çekiminden kurtulur. Uzay dokusu o kadar gerilir ki atomları bir arada tutan kuvvetler bile yenilir. En sonunda uzayın kendisi yırtılır. Bu senaryo evrendeki her yapının fiziksel olarak parçalanmasını öngördüğü için kozmik korkunun en keskin bilimsel senaryosudur. Üçüncü senaryo büyük çöküştür. Bu modelde evrenin genişlemesi bir noktadan sonra yavaşlar ve yerçekimi evrenin tüm maddesini geri çekerek evreni kendi içine çöker. Bu süreç evrenin geçmişteki büyük patlama olayının tersidir. Evren sıkıştıkça sıcaklık artar, galaksiler, yıldızlar, atomlar parçalanır. Her şey tek bir yoğun noktada toplanır. Büyük çöküş evrenin yaratıldığı gibi yok olabileceğini gösteren bir fiziksel sonuçtur. Kozmik korkunun bir diğer bilimsel yönü evrendeki büyük ölçekli yapıların insan bilinci üzerindeki etkisidir. Örneğin kozmik mikrodalga arka planı evrenin ilk zamanlarından kalan ışımadır. Evrenin her yerini doldurur. Bu ışımadaki küçük dalgalanmalar evrenin büyük ölçekli yapısını oluşturan ilk tohumlardır. İnsanlık bu ışımayı çözerek evrenin başlangıcını anlamaya çalışır ancak bu bilgiler aynı zamanda evrenin ne kadar büyük ve açıklaması zor bir yer olduğunu da gösterir. Evrendeki bir diğer ürkütücü olgu kara delik buharlaşmasıdır. Kara delikler Hawking ışıması adı verilen bir süreçle çok uzun zamanlarda kütle kaybeder. Bu süreç kara deliklerin bile sonsuz olmadığını gösterir. Kara delikler küçülür küçülür ve sonunda tamamen yok olur. Evrendeki en güçlü yapılar bile zamanın etkisine karşı koyamaz. Bu bilgi evrendeki hiçbir yapının sonsuz olmadığının bilimsel kanıtıdır. Kozmik korku aynı zamanda sessizlik paradoksuyla da ilişkilidir. Evrenin büyüklüğüne rağmen başka bir uygarlığın izine rastlanmamış olması bilimsel bir muamma yaratır. Gözlemlenebilir evrende milyarlarca galaksi ve bu galaksilerde milyarlarca yıldız bulunur. Bu yıldızların büyük kısmının etrafında gezegenler vardır. Buna rağmen hiçbir yerden sinyal alınamaması evrenin büyük bir sessizlikle kaplı olduğunu gösterir. Bu durum Fermi paradoksu olarak adlandırılır. Sessizlik evrenin boşluğunun ve yalnızlığının bilimsel bir işaretidir. Kozmik korkuyu artıran bir başka unsur kara deliklerin birleşmesidir. İki kara deliğin birleşmesi sırasında uzay zaman dokusunda büyük dalgalanmalar oluşur. Bu dalgalanmalara kütle çekim dalgaları denir. Bu dalgalar evrenin her yerine yayılır. Kütle çekim dalgalarının varlığı evrenin dokusunun esneyebilen bir yapı olduğunu gösterir. Uzay zamanın kendisinin dalgalanabiliyor olması, insan aklının çok ötesinde bir fiziksel gerçektir. Evrende ayrıca kozmik boşlukların içinde bile anlaşılmayan dev yapılar bulunabilir. Bazı gözlemler, galaksilerin beklenenden daha düzenli bir şekilde hizalandığını göstermiştir. Bu hizalanmalar evrenin büyük ölçekli bir mimariye sahip olabileceğini düşündürür. Bu tür yapılar insan zihninin asla tam olarak kavrayamayacağı kadar büyüktür. Bilim insanları bu hizalanmaların kozmolojik ilkelerle nasıl uyumlu olduğunu araştırmaktadır. Evrenin kaçınılmaz ölümü, kara deliklerin çöküşü, yıldızların sönmesi, kozmik boşlukların hakimiyeti, Gamma ışını patlamalarının yıkıcı gücü ve karanlık enerji tarafından yönlendirilen genişleme kozmik korkunun bilimsel temelini oluşturur. Evren yaşam için güvenli bir yer değildir. Evrenin büyük bölümü soğuk, karanlık, ölümcül ve bilinmezliklerle doludur. İnsanlık bu dev yapının içinde küçücük bir noktada varlık göstermeye çalışır. Kozmik korkunun kaynağı doğaüstü değil, bilimin kendisidir. Evreni ne kadar çok anlıyorsak, fizik yasalarının ne kadar acımasız ve ne kadar kaçınılmaz olduğunu da o kadar iyi görüyoruz. Evren her ölçekte büyüklüğüyle, gücüyle, sessizliğiyle ve kaçınılmaz sonuyla bilimsel bir korku kaynağıdır.